Yapamam. Başaramam. O kadar çok denedim ki ama artık gerçekten çok yoruldum ve ben bunu yapamayacağım. Artık yapamayacağıma herkes inandı, ben de inandım. Diyor musun? Lütfen kendi sabotajcına ve dışarıdaki o sabotajcılara inanma, olur mu? Onlara gözlerini, kulaklarını ve kalbini kapat. Çünkü içindeki gücü fark edebilmen için kendini kapatman gerekiyor. Sen kendine inanacaksın ki başkaları da sana inansın. Çok yakında üniversite sınavına giriyorsun ve ne kadar heyecanlı olduğunu inan bana biliyorum ve hissediyorum. Ya da yeni bir işe başlıyorsun. Yine çok heyecanlısın. Acaba yapabilir miyim, başarabilir miyim diyorsun. Ya da evlilik kararı aldın. Acaba evliliğimde mutlu olabilir miyim diyorsun. Ya da yeni bir flörte başladın. Acaba beni sever mi diyorsun. Ya da yeni bir iş kuruyorsun. Başarılı olabilir miyim? Satışlarımı yapabilecek miyim? Müşteri gelebilecek mi diyorsun. İşte tüm bunlar senin zihninde oluşan o olumsuz sabotajcılar seni yiyip bitirecek. Lütfen izin verme buna. Eğer böyle yapmaya devam edersen aynı zamanda biliyorsun ki çekim yasasını başlatırsın. Sen ister inan ister inanma. Senin düşüncene göre hareket edeceği için evrendeki frekanslarla sendeki frekans aynı seviyeye geleceği için dolayısıyla o düşündüğün şey ya da söylediğin ya da hissettiğin şey senin gerçeğin olacak. Eğer kendini bu tarz konuşmalara maruz bırakmaya devam ettiğini yakalarsan lütfen hemen olumla. Yapamam yerine yaparım de. Başaramam yerine başaracağım de. Ve sözcüklerini değiştirdiğinde düşüncelerin değişecek ve tabii ki duyguların da değişecek. Kendi iç gücünün farkına varmaya başladığında tüm evren sana zaten yol gösterecek ve senin yanında olacak. Lütfen kendine inan ve kendine güven, olur mu? Aynı zamanda da bu kararlardan sonra hayata yeniden başla.